Merhabalar. Bugün sizlerle çocuğum aşıdan, iğneden korkuyor, nasıl davranmalıyım, neler yapabilirim sorusunu cevaplayacağız. Özellikle çocuklara karşı iğnenin, aşının neden yapıldığını açıklamalıyız. Tabii bunları açıklarken de onların yaş ve gelişim özelliklerine uygun olarak anlatmalıyız onlara. Çünkü çok fazla soyut ifadeler kullanırsak anlamayacaklar. Bu sefer kafaları daha da karışacak. O yüzden bulundukları yaşlara ve onların tabii ki kapasitelerine uygun olarak açıklamalar yapmalıyız. Bunun dışında gitmeden önce, aşı, iğne vurulmadan önce onlara mutlaka e, şu anda nereye gittiğinizi açıklamalısınız. Çünkü gizliden götürdüğünüzde bu sefer dışarı çıktığınız her anda acaba beni yine oraya mı götürecek ya da beni şimdi başka bir yere götürecek diye evden çıkarıyor ama yine mi iğne vurdurmaya götürecek diye size karşı olan güveni zedelenebilir. O yüzden iğne yaptırmaya gittiğinizde mutlaka çocuğunuza şu anda nereye gittiğinizi söylemelisiniz ve açıklama yapmalısınız. Sorduğu sorulara sorduğu kadar cevap vermelisiniz ve gerçekçi vaatlerde bulunmalısınız. Kesinlikle merak etme, hiç acımayacak dememelisiniz çünkü acıyor. Acıdığında bu sefer acıyacakmış ama bana söylemediler, bana gerçekleri söylemiyorlar demek ki diye düşünebilir ve yine size olan güveni zedelenebilir. Böyle bir şey istemediğimiz için de birazcık acıyacak ama hemen geçecek, merak etme deyip aslında onlara gerçekçi bir şekilde doğruları ifade etmiş olacaksınız. Ve en önemlisi de çocuğunuzu iğne ve aşıyla tehdit etmemelisiniz, korkutmamalısınız. Bu biraz e, doktor ve hemşireyle de korkutmaya benziyor. Özellikle yaramazlık yaptığını düşündüğünüzde bak şimdi doktor geliyor, şimdi hemşireyi çağırıyorum, şimdi polisi arıyorum gibi e, meslek gruplarıyla çocuğunuzu korkutmamalısınız. Bu şekilde iğne ve aşıyı daha kolay e, bir hale getirmiş olacaksınız. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.